Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş buldum.
Şimdi Ali Bey, siz buraya bir iddia ile geldiniz. Dediniz ki benim karım en yakın arkadaşımla birlikte evde buluşuyordu, yemekler yapıyordu.
Evet.
Sonrasında da onunla imam nikahı yaptılar.
Evet.
O yüzden ben ayrılmak istiyorum dediniz.
Evet.
Yani gözetlediniz, takip ettiniz, her şeyi gördüğünüzü söylüyorsunuz ve ayrılmak istiyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Peki altmış yaşındaydı ve sizin en yakın arkadaşınız ve adaşınız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii bizler de Yasemin Hanım'a ulaştık. Kaç gündür söylüyoruz. Bakalım Yasemin Hanım bunlara ne diyecek? Şimdi e, bir görelim Yasemin Hanım'ı. Merhabalar Yasemin Hanım. Duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum.
Nasılsınız?
Buyurun. Buyurun hanımefendi.
Uşak Sivas'tasınız şu an. Sivaslı. Heh.
Çinoğlu köyündeyim şu an.
Peki e, eşinizin bazı iddiaları var. Ne söylemek istersiniz?
Ee, yani onun dedikleri doğru değil hanımefendi.
Yani siz Ali Bey ile birlikte değil misiniz?
İtiraz ediyorum. Ben eşimin dedikleri doğru değil. İftira atıyor. Bu Ali Avcı'nla benim bir ilgim yok.
Peki,
Arkadaşımla bir ilgim yok.
peki neden size iftira atıyor eşiniz?
Hadi. Evet.
Neden?
Evet.
Neden size iftira atıyor?
Ee, ben beni on birde ben on birde bizi bizi ilkin bükme şey ettik. Akşam oldu. Hanımefendi.
Evet.
E, bükmedir, bazlamadır ettik. Akşam oldu. Arkadaşı geldi. Halil Civan diye bir arkadaşı geldi. Hatta ona da bir hanımefendi. O, o gittikten sonra e, ben de üstün dedi, yat dedi. Ben de ortalığı topladım. Yattım. Ondan sonra hanımefendi bu Ali eşim ne, şey dedi. Ali Avcı dedi. Sizin annengilin işini görmeyecek. Bundan sonra işletmeyeceksiniz. Başka birini işleteceksiniz. Ben biz işlettik. Neden işlettik? Çünkü başka bir kişi para da geçmediği için onu işlettik. O arkadaş olduğu için parasını da verdik. Odun kıyıyordu, ders atıyordu.
Yani siz Ali'ye iş mi yaptırıyordunuz?
Ondan sonra bu baba
Bu aldattığını söylediği Ali'ye iş yaptırıyordunuz.
iş yaptırdık. Parasını verdik, iş yaptırdık. Yani gündelik işi.
Peki şunu soracağım. Bu Ali Bey e, hep sizin evinize geliyormuş. Eşinizle yaşadığınız eve. Yemekler yapıyormuşsunuz birlikte.
Şey, bir dakika yanıtlayabilir miyim hanımefendi?
Tabii.
Alo.
Evet, duyuyorum.
Alo. Hanımefendi. Şey, bu eşimin, eşimin, eşimin arkadaşıydı. Ali Avcılar hanımefendi.
Alo.
Evet duyuyorum, anlatın, duyuyorum.
Duyuyor musun? Biliyor musun?
Geliyor, duyuyorum sizi.
Şey bu eşi. Evet, arkadaşı bizim evimize geliyordu. Arkadaşı olduğu için, annem arkadaşı olduğu için geliyordu. Evren'de duruyorduk. Arkadaşıydı. Bunun da elinde yoktu. Ona aldırıyordu. Hatta öndüç aldırıyordu. Ve ben parasını veren diye. Onun için Evren'de dururken öyle geliyordu yanımıza, durduğumuz eve. Bu sucuktur, ekmektir, öteber, yaradır, kolonyadır.
Hayır evde
Ona aldırıyordu parasını veren diye.
yani
Arkadaş olarak ona aldırıyordu. Onunla da beni markete kendi yolluyordu.
sizi çi...
Öteberler aldır diye. Ali eşim, Ali Alcın'la markete kendi yolladı. Ben eşimden izinsiz Ali Alcın'la gitmedim.
Aa, Ali mi yolluyordu sizi?
Ali Alcın'la e, izin almadan gitmedim ben eşim. Eşim izni olmadan gitmedim.
Aa, Ali Bey siz yolluyormuşsunuz öyle diyor Yasemin.
Ben ondan, ondan izinsiz gitmedim hanımefendi. Ali Alcın'la gitmedi.
Ha sizin...
Çünkü neden kendi dedi.
Evet söyleyin Ali Bey.
Marketten öteberi alın gelin, alın gelin. Kendi yolladı. Hatta kendi yemek yemeye, ekmek yemeye getirirdi, çağırırdı çay içmeye. Öyle getirdim ben, yoksa eşim olmadan ben misafir almadım. Bir gün e, Ali yanına geldim.
Peki Yasemin.
Ben de bari Ali davet edelim.
Bir dakika Yasemin.
Şimdi gelir çay içecek o dedim.
Yasemin bir dakika.
O da geldi üstüne Ali.
Beni dinler misin bir dakika?
Onu o,
Bir durun bir şey ha, söyleyin.
Beni dinler misin? Peki altı ay ni- Ali'yi niye aldınız peki? Peki niye evde yatırdınız?
bir, bir, bir dakika. Bir, bir dakika söz hakkı alabilir.
Bu da, bu da bana sorun ver.
Ya söz, söz hakkı alabilir miyim?
Bu da sorun ver.
Bir dakika.
Evet.
Bir dakika söz hakkı.
Bu da sorun ver. Sen ne yaptın?
Yanıtlayabilir miyim?
Sen ne yaptın tamam mı? İle benim arkadaşımsa altı ay onu yat... Niye madem evinde yatırdın yatırdın?
Bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika söz hakkı alabilir miyim?
Kendi ağzından ne dedin bana? Kendi ağzından bana ne dedin? Bana nikah yapacağız dedin. Bana bunlara yalan söyleme.
Ali, bir dakika.
Ondan sonra Ali Avcı'na ben bir şey aldırtmadım.
Ali, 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 lütfen rica ediyorum.
Yalan söyleme.
Bir yanıt verebilir miyim?
Yalan söyleme.
Lütfen rica ediyorum söz hakkı ver.
Bak bir on beş dakikadır ben seni dinliyorum.
Bir cevap versin. Dur Ali Bey bir cevap versin. Cevap ver Yasemin.
Rica ediyorum bir dakika söz hakkı istiyorum.
Tamam buyurun.
Şey, Ali tamam altı ay durdu. Tamam da ben on beş gün bir Sivas'ta hastaneye götürdüm babamı. Hanımefendi. Ondan sonra yoğun bakımda yattı babam on gün. Ondan sonra on beş gün göğüs doktorunda yattı. Göğüs doktorunda yattığında ben babam başındaydım. on beş gün göğüs doktorunda Uşak Üniversite Hastanesi'nde.
Peki Yasemin beraber niye Uşak'a gittiniz madem?
Uşak'a götürdüm. Yoğun bakımdaydı babam.
Ben burada neydim? Ben burada neydim?
Bak, bak Ali.
Ya ben burada neydim? Senin eşin değil mi?
Ali.
O mu senin eşin?
Sözümü, Ali sözümü kesme.
Peki ben burada eşin niye para alınmıyor madem? Niye benden gizli saklı kaçıyordun Uşak'a?
Ali. Ali. Ali sözümü kesme lütfen rica ediyorum sözümü kesme.
Ya yapma bunları ya. ya. Yapma bunları ya. Yapma bunları ya Allah'ını seversen ya.
Lütfen rica ediyorum sözümü kesme, bir yanıt vereyim, bir söz vereyim.
Tamam söyle Yasemin.
Söz hakkı.
Söyle.
Buyurun.
Dinliyorum.
Buyurun hanımefendi. E işte ben on beş gün Sivas Hastanesi'ne götürdüm. Babam fenalaşıyordu. Ambulans çağırdım.
Aldım, on beş gün Sivas Hastanesi'ne götürdüm hanımefendi.
Tam Ali niye geldi yanınıza diyor.
Babamı ondan, ondan sonra babamı uşağa, uşağa serp ettiler. Uşağa götürdüm. Yoğun bakıma yatırdım. on gün yoğun bakımda yattı babam. Ben on beş, on gün Ali'yi tamam götürdük. Yol parasını karşılasın diye on gün yoğun bakımda yattığı için görüşüne gittik. on birde saat on birde görüşü vardı babamın. Yoğun bakım görüşü on birde görüşü vardı. Ondan sonra yoğun bakımdan çıkınca on gün sonra çıktı. on beş gün göğüs doktorunda yattı. Uşak Üniversite Hastanesi'nde. Ben de babamın başındaydım.
Tamam.
Annem, kardeşim Ali Alcıl burada annemin yanındaydı. Ben tek başıma babamın başındaydım.
Hayır, Ali niye geldi diyor.
Yasemin bir dakika beni dinler misin?
Uşak Üniversite Hastanesi'ndeydim ben.
Yasemin beni dinler misin bir dakika? Sen ne yaptın? Ben oraya geldim de, köye geldim de, benim kolum kırıldığında. İyi dinle. Tamam mı? Sen niye Ali'nin başından ayrılmadın? Niye o doğdun belerden beraber gidecektik? Niye ayrılmadın?
Bağlantı şey oldu. Heh.
Ya bir dakika söz hakkı istiyorum. Bir dakika bana kakılma bir.
Ya kakemisi yoktun burada.
Alo.
Ben, ben sana geldim.
Söz hakkı istiyorum hanımefendi.
Ben sana geldim.
Alo.
Beraber gidelim dedim. Tamam mı? Sen kalktın Uşak'a gittin. Ben burada neydim? Ben burada neydim ya?
Bir dakika Ali söz hakkı. Ali bir dakika söz hakkı istiyorum.
Ya yalan söylüyorsun.
Lütfen rica ediyorum bak lütfen bak.
Yalan söylüyorsun. Çok yalan söylüyorsun.
Lütfen rica ediyorum söz hakkı istiyorum.
Tamam mı?
Benim konuşmama izin ver bir.
Halinde yalancı, her zaman yalancı oldun sen.
Ya, ya. Ali bir dakika sen tamam konuşuyorsun ama bir dakika da bana söz hakkı ver.
Tamam bir konuşsun bir dakika.
Lütfen rica ediyorum.
Neden kocanız e, Yasemin Hanım şunu soruyor.
Lütfen. Alo.
Neden kocanızın yerine öteki adam geldi hastaneye sizin yanınızda durdu?
Hanımefendi.
Neden?
Neden mi? Ben buraya öldürme on birde beni bu öldürme karar ettiği için annemgile geldim.
Heh.
Onun için biz onu pa, pa, parayla tuttuk.
Parayla tuttunuz Ali'yi.
E, Ali, a, bir dakika, bir dakika, bir dakika söz hakkı istiyorum hanımefendi. Sivas'ta Sivas'a getirdim götürdüm babam ben. O on beş gün Sivas'a getirdim götürdüm.
Evet.
Hastaydı. Ondan sonra yoğun bakıma kaldırdılar. Ondan sonra on gün biz Uşak'a vardık geldik. Yoğun bakım görüşü vardı. Saat on birde görüşü vardı. Onun için yol parasını getir, getirme götürme yol parasını. O versin diye aylıkta yol parasını verdik. Burada işçi olarak çalıştı. Yine yol işçi olarak parasını verdik.
Ya Yasemin,
Peki şunu soracağım.
Kasım ayında parasını verdik bu Ali Alcıl kişinin.
Yasemin beni dinle. Yasemin beni dinle. Ben sana ne dedim? Her zaman ben sen niye gittin madem? Niye gezdin madem? Uşak uşak gezdin ya. El ele takıldın ya. Yalan söyleme.
Hayır, iftira atıyorsun.
Yalan söyleme. İftira atmam.
İftira atıyorsun.
Ben kendi gözümle gördüm.
İftiralarını kabul etmiyorum. Beni istemediğin için, sevmediğin için beni iftira atıyorsun.
Kendi, ya ben kendi gözümle gördüm. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Kabul etmiyorum.
Dur Ali Bey dur.
Ahmet'i Mehmet'i bana güldürdün.
Kabul. Kabul etmiyorum.
Ben Sivaslı köyün içine çıkamadım.
İftiralarını kabul etmiyorum. İtiraz ediyorum.
Bir dakika bir dur Ali Bey. Yasemin şunu soracağım. Ali Bey diyor ki ben Yasemin'i diğer Ali ile el ele gördüm.
Buyur. Hayır, iftira atıyor. Yalan söyle. Ben el ele gezmedim. İftira atıyor. Beni sevmiyor.
Tamam.
Sevmediği için bana iftira atıyor hanımefendi.
Peki Yasemin şunu sorayım. Sen evde bu Ali ile birlikte yemek yaptın mı?
Nerede?
Kendi evinizde, Ali Bey'le oturduğunuz evde.
Ali'nin oturduğumuz evde kendi arkadaşıydı.
Ha?
Yemek yemeye, çay içmeye kendi çağırırdı. Evrenli de evde dururken bu Hüseyin Akçapınar'ın evde duruyorduk. Markette öteberiyi aldırırdı bu Ali Alcıl kişiye ödünç veren diye parasını. Ondan sonra markete kendi yollardı. Alışveriş yapmak için markete kendi yollardı.
Peki,
Hatta beraber kahveyi de çalıştırıyordu bunlar. Ee, kahve vardı Gölbahçe kahvesinde.
peki bir şey soracağım. Ya
İkisi arkadaş olarak ikisi çalıştırıyordu kahveyi. Göl...
Yasemin Hanım, evde baş başa kalıyorsunuz ya diğer Ali ile. Rahatsız olmuyor muydunuz? Bu niye ses gitti?
Alo, alo, alo.
Ha, ha, neden? Hani evde diğer Ali ile baş başa kalıyordunuz ya. Rahatsız olmuyor muydunuz?
Baş başa kalmıyorduk. Biz çünkü Ali e, kendi eşim yemek yemeye, çay içmeye çağırıyordu.
Yasemin, burada yalan söylüyorsun.
Onu da bak, bak bir dakika, bir dakika kahve çalıştırıyordunuz ikiniz.
Yalan, yalan söylüyorsun. Burada her zaman yine yalan söylemeye başladın.
Kahve çalıştırıyordunuz. Akşamları getiriyordum.
Her zaman yalan söylemeye.
Beraber yiyip beraber içiyorduk.
Peki
Ondan
Dur bir dakika, aynı
Yasemin, Uğur ne
sonra kahveyi yine çıkıyordu.
anda kafam şişti.
yapıyordu? Uğur ne yapıyordu senin yanında?
Sen beni başka yere iftira atma Ali. Ali bana iftira atma. Beni iftiralarına Türkiye'yi kandıramazsın.
Bir tane bak, bir tane insan yoktu senin yanında.
Yalan söyleyerek. E,
Uğur vardı. Tamam mı?
Dur dur.
Uğur'un ne işi vardı senden?
adımı karalayarak Türkiye'yi kandıramazsın.
Bir dakika.
Beni istemediğin için, sevmediğin için iftira atarak, yalan söyleyerek at karalayıp.
Kafam dur. Bir dakika Yasemin Hanım, bir bağırmayın. Bir kimse bağırmasın, bir şey soracağım. Yasemin Hanım, size şunu sormak istiyorum. Diyorsunuz ki beni sevmediği için iftira atıyor. Kocanız sizi sevmiyor muydu? Sesi...
Hayır, sevmiyordu. Beni sevmiyordu. Beni sevseydi çünkü beni sevseydi dövmezdi. Beni sevseydi öldürmeye garaz etmezdi hanımefendi. Beni hiç sevmedi. Ben onun için pervane oldum. Onun için keyindim. Onun için konfere gittim. Onun için sevdiği yemekleri yaptım. Onun onun gözüne girmek için elimden geleni yaptım. Bura annem gele kodu kaçtı. Arkasından gittim. Ee, beni buraya yollamayı istedi. Gelmek istemedim. Beni giden gele diyor kovaladı. Bura gelmek istemedim. Bura kodudu gitti. Kendi kodu kaçtı. Arkasından geldim. Sevdiğim için. Ben onu çok sevdim ama o beni sevmedi hanımefendi.
Yasemin Hanım. Yasemin Hanım, siz çok mu seviyordunuz eşinizi?
Ben çok seviyordum. Canımla çok seviyordum ama beni sevmedi hanımefendi. Çünkü her zaman bir çöpçü bu Ali Alcın'la değil, kahveye gelen müşterisinle dahi karı koca tutmak istedi bu. Müşterisinle, kahveye gelen müşterisinle dahi
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, anlamadım.
Yalan söylüyor.
Bir
Yalan
karı koca
dur.
söylüyor.
Bir dakika.
tutmak istedi.
Yalan söylüyor.
Gel.
Ben bununla beraber kahvede çalış...
Ya bir saniye, bir dakika Yasemin. Gelen müşterisiyle ne istedi diyorsun, anlamadım.
Buyur, buyur hanımefendi.
Hayır, kahveye gelen müşterisiyle ne istedi dedin, anlamadım onu.
E, kahveye gelen müşterisini dahi karı koca tutmak istedi. Hanımefendi bu müşterisini kahveye gelen, çay içmeye gelen, kahve içmeye
Karı koca çıkmak ne demek ya? Bir dakika.
Yap.
gelen
Bak bir
Karı koca çıkmak
müşterisini karı koca tutmak
dakika.
ne demek?
istedi.
Bir
Sevmediği
Bir dakika.
dur.
için.
Karı koca çıkmak ne demek?
Karı koca tutmak istedi. Yani sen şununla iyisin, bununla iyisin demek istiyor.
Aa.
Anladın mı hanımefendi?
Bu da yalan söylüyor.
Bu ne demek?
Vallahi yalan söylüyor, billahi yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum ben. Yalan söylemiyorum.
Bir de yalan söylüyorsun.
Hep yalanları sen söylüyorsun. Ben hiçbir zaman yalan söylemedim.
Bir yalan söylüyorsun.
Ben senin için canımı yola koydum.
Çok yalan söylüyorsun. Benim bir tane evladım var.
Gecenin vaktinde ben yattım efendim.
Bak, ben, benim burada bir tane evladım var.
Senin yanına geldim. Sen beni sevmediğin için kodun kodun kaçtın anamın evinde, babamın evinde.
Ben evladım üstüne yemin ederim. Ben
Çiftçilik Babamın yanında kodun kaçtın.
Kodum kaçtım da sen ne yapıyordun sen? Aleyna bıdır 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 geziyordun.
Telefon etti, evladım yok deyince her lafı duyuru sövdün saydın.
Ya şu kadına şöyle yap.
Buranın yanında kodun da kaçtın, küçüğünün yanında kodun da kaçtın sen beni. Ben seni sevdim ama sen beni sevmedin.
Belli oluyor be.
Sevmedin sen beni.
Bir dakika, sevmeye
Beni, beni...
Gerçi pervane oldum ben senin için her şeyi yaptım.
gelene kadar. Durun. Bir dakika. Yasemin Hanım. E, şunu söyleyeceğim. Ya zaten öteki çok kötü bir iddiaydı. Şimdi ben onu anlamak bile istemiyorum. Birazdan soracağım da. Sevmediğini nasıl anladınız Yasemin Hanım?
Nasıl mı anladım? Çünkü buyur hanımefendi. Alo.
Nasıl anladınız sizi sevmediğini?
Alo. Nasıl mı anladım? Çünkü markete gidiyorduk. Markete eşimle gidiyordum. Sokaktaki bayanlara sürekli bakıyordu. Markete gidiyorduk, marketteki bayanlara bakıyordu. İşe gidiyorduk, işteki bayanlara sürekli bakıyordu. Bu beni sevmiyor, an, sevmiyor dedim. Çünkü beni buraya annem yine kodu kaçtı. Sevmediğini ondan anladım. Dövmesinden, koyup kaçmasından, bana git diye kovalamasından. Hatta taksi beni taksiyi tutan da.
Tamam Yasemin Hanım, bir dakika soracağım Ali'ye. Ee, Ali Bey, siz sürekli kadınlara mı bakıyordunuz?
Hanımefendi markete gidiyorum ister istemez beraber kıskanıyor.
Evet.
on yaşında kızdan kıskanıyor beni. on yaşında. Okula giden okula giden çantalı insandan kıskanıyor.
Alo. Alo. Alo.
Tamam mı? Peki ben ne, ne yapayım?
Alo.
O zaman gözümü kapatayım da öyle mi gideyim yani?
Alo.
Hayır, siz yani kime, buradaki kasiyere mi bakıyordunuz? Kimlere bakıyordunuz?
Hayır, ben normalde hesap ödüyorum. Tamam mı?
Evet.
Markete ister istemez hesap ödeyeceğim. Ne aldım? Bunu aldım.
Tamam.
Tamam mı? Bunu aldığımda hesap ödeyeceğim. O bayana baktın diye hesabı öderdin ha.
Yalan söyleme Ali, yalan söyleme Ali.
Para üstü alacağım diyerekten, tamam mı?
Ali, Ali yalan söyleme.
O bayana baktın diye ee, ne diyeyim
Ali yalan söyleme. Para üstü almayla ilgisi yok.
Bir
sana?
Sürekli sen,
dakika bakayım, bir dakika dur bir
Marketten.
sürekli bayanlar şu diyordun, sürekli.
dakika.
Marketten.
Ali, alo, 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 alo.
Bir dakika.
Bir dakika hanımefendi, ya konuşabilir miyim?
Duyuyorum tamam. Tamam duyuyorum ben sizi.
Konuşabilir miyim hanımefendi?
Duyuyorum.
Sürekli bana iftira atıyordu, sürekli beni kaçıyordu. Sürekli beni dövüyordu bu.
Lafı, lafı karıştırma.
Kıskanıyorsun diye dövüyordu sürekli bu.
Yasemin Hanım bir şey soracağım.
Hanımefendi.
Yasemin Hanım, Ali Bey diyor ki ben kasaya gidiyorum.
İyice
Markette kasaya gidiyorum. Kas, kasiyere para yol...
yalan, yalan söylüyor, yalan.
Bir dakika dur, daha demedim. Kasi...
Yalan söylüyor hanımefendi.
Ya bir dur.
Yalan söylüyor hanımefendi, yalan söylüyor.
Bir dur.
Bak beni,
Yasemin bir
Ya.
ben...
dur. Bir dur. Bir para veriyor mu yapmış ya? Para veriyorum kadına, ondan da kıskanıyor diyor.
Hayır, yalan söylüyor hanımefendi. Sü sürekli bu, sürekli bayanlara bakıyor.
Hanımefendi.
Bu sokaktaki bayanlara, marketteki bayanlar, işe giden, işteki bayanları sürekli gözüne tutuyordu. Mesela işe gittik o şeye, bu çerçenle
Hayır yani. Şimdi nasıl bakıyor da rahatsız oluyorsunuz? Nasıl bakıyor?
bakıyordu bayanlara, gözünü kestiriyordu.
Hayır yani çok mu dikkatli bakıyor, rahatsız ediyor?
Evet, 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 evet.
Uzun uzun mu bakıyor?
Evet, gö, gö, gözünde süzme gibi süzüyordu hanımefendi.
Kıskanmaya başladı.
Siz ne diyordunuz o zaman?
Ben de dedim ben evli barklı insansın bakma ey hanımefendiler dedim ben kıskanıyordu. Ben geldim marketten geldim ben döverdi. Mesela işten geldi kıskanıyordu beni evde döverdi. Ben bu dayak...
Dövüyor muydunuz?
Hayır, yalan söylüyor. Burada yalan söylüyor.
Hayır yalan söylemem, yalan söylemiyorum hayır.
Burada ben kimseye bak.
Hayır yalan söylemiyorum ben.
Benim burada ne bir dakika. Bir dakika.
Beni dövdün sen. Ben kaç kere polislik kaç kere jandarmalık oldum.
Bir dakika.
Jandarmaya sorun hanımefendiler.
Jandarmayı kaç kere şikayet ettin beni?
E, polislere sorun.
Jandarmayı kaç kere şikayet ettin beni?
Beni inanmıyorsanız
Köye
Dur
jandarmaya sorun.
vardım da
Beni inanmıyorsanız
bağırma bağırma.
konuşmaya vardım da.
polise sorun.
Dur.
Beni...
Dur Yasemin bağırma canım dur. Ee, Ali Bey şiddet uyguladınız mı eşinize?
İki sefer tokat vurdum. İki sefer tokat vurdum.
Ama olmaz.
Hayır iki, iki sefer diye. Altına aldı da beni dövdü. Altına aldı da dövdü beni.
He.
Altına aldı da dövdü beni. Bıyık bıyık öttürdü beni.
Ağlamayla iş biter.
Dövdü beni altına aldı da. Bıyık
Ağlamayla iş biter.
Bir dur.
bıyık öttürdü beni. Evet evet dövdü beni altına aldı da. Altına aldı da her zaman altına alıp alıp dövüyordu beni.
Ağlamayla iş biter ya.
Kıskanmak elinden bıktım usandım diye her gün beni dövüyordu. Altına alıp alıp dövüyordu. Ben yalan söylemiyorum.
Hanımefendi.
Ali eğer sen bu kadına vurduysan sana da yazıklar olsun.
İki sefer tokat vurdum. Ben o zaman da dedim.
Ya tamam niye vuruyorsun? Vuramazsın.
O zaman da dedim ben. Demedim
Hayır iki
Hayır.
demiyorum.
severdi.
Peki niye dö- dövdüğüm sebebini söyleyeyim.
İki severdi. Altına alıp alıp döverdi.
Olmaz. İkisi üçü olmaz. Kadına vuramazsın.
Ben yalan, yalan söylemiyorum ben altına.
Vurmak olmaz. İki, üç, bir fark etmez.
Ben elimi germeden ben spor ayakkabıyı vuracaktı.
Bak kadına sağlıyor.
Spor ayakkabıyı, spor ayakkabı be. Spor ayakkabı.
Spor ayakkabıyla
Ha,
Spor
vurmuşsun.
vurmadım.
ayakkabı vuracaktı.
Vurmadım, yalan söylemesin.
Spor ayakkabıyı kafama vur.
Yalan söylemesin.
Kafama vuracaktı. Spor ayakkabıyı
Yalan söylemesin.
Dur.
kafama vuracaktı. Bir gün de çapayı çöpçeyle olmasa çapayı kafama vuracaktı.
Dur bağırmadan konuş Yasemin.
Çapayı kafama vuracaktı.
Ee, yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemiyorum.
Ali nerede? Peki.
Gerçekten ben yalan söylemiyorum. Polislere gidin sorun. Jandarmalara gidin sorun. Hep suçlu jandarmalarda, polislerde suçu bunun. Hep uzaklaşma kararını geri aldım. Çıkartlarımı geri aldım. on iki sene hapis cezası vardı, geri aldım. on iki milyar para cezası vardı, geri aldım.
Yasemin.
Hep ben, ben onu sevdiğim için bunları hep geri aldım. Ama ben onu sevecek sıra o bana iftiraları yağdırdı. Dövmeleri hiç olmadı.
Yalan. Bu da şey...
Sürekli beni azarlamalar, sürekli beni sihir yapmaları eksik olmadı.
Ali Bey bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika Yasemin. Bak bu kadar üzülmüş kadın. Ben de diyor başına bir şey gelmesin diye hep şikayetlerimi geri aldım diyor. Ali Bey sen çok şiddet uygulamışsın bu kadına.
Peki hanımefendi Ali Hanım.
Peki deme, başka bir şey söyleme bana ya.
Tamam hanımefendi.
Ne oldu, suçun gelince ne kaçıyorsun?
Benim suçum yok.
Ne demek yok, vuramazsın kadına.
Tamam, benim suçum yok.
Hayır, niye sinirleniyorsun?
Benim suçum yok. Suçlu o.
Hayır, bağırmadan konuş.
Suçlu o.
Otur, otur, niye suçluymuş?
Suçlu o. Tamam mı? Suçlu o.
Vuramazsın sen de kadına.
Sakin ya.
Ne vuruyorsun? Aa. Vurunca öyle kaçmak yok. Hep kadını suçlamak yok.
Haklı haklı öğrendim.
Haklı haksız değil, vuramazsın. Hiçbir hakkın yok. Kadını dövemezsin. Allah Allah. Kadını vurdu çıkınca ortaya kaçıyor. Öyle bir şey yok.
Yasemin bir sakin ol. Verin Yasemin'in sesini.
Her şey maalesef. Beni dövdü.
Heh. Dur.
Alo. Alo.
Yasemin sakin ol canım. Bir sakin ol.
Alo. Sürekli beni dövdü hanımefendi. Ben yalan söyleme. Bunu sene sorun. Jandarmaları sorun. Çıkardı beni yer aldım. Mahkemelikte oldum. on iki sene cezası vardı. On iki yıl para cezası vardı. Yer aldım hanımefendi.
Yasemin anladım ben seni. Şunu soracağım sana. Sen eşinle severek evlendin ve çok şiddet, yani sana sürekli mi şiddet uyguluyordu?
Buyurun. Evet canım, evet, ben bunu çok sevdim. Kıskanmayı manetti, onu manetti, bunu manetti. Ki Yasemin'e hanım olmaz dediler. Onların ağzına baktı, onların ağzına baktı, dövdü. Senin hanım deli manyak dediler, kıskanç dediler. Onların ağzına baktı, baktı, dövdü beni, hiçbir yerine saydı, hor gördü beni.
Sen ailene, annene mi söyledin seni aldılar? Nasıl oldu Yasemin?
Ben, ben güzelce ben, bana deli manyak diyenler vardı. Ali'ye doldururlardı beni, isteyemez, istemeyenler var. Ondan dolduruşuna geldi. Beni döverdi. Kıskanmayı mani ederdi, döverdi. Onu bunu mani ederdi, döverdi. Ben bunun dayağına da katlandım, küvüne de katlandım, her şeyine katlandım ben bunun. İki sene dört ay durdum ama benim gözüm yaşı kurumadı. Ben bu sürekli beni dövdü bu.
Şimdi Yasemin çok da gerçekten üzüldüm şimdi sen konuşunca. Aslında sen severek evlendin ama sonrasında hep şiddete uğradın.
Evet, ben bunu çok severek evlendim. Kaçtım ben buna. Kendi kaçırdı. Bunu, burada taksici benim taksiyle kaçırdı. Ali Avcıl arkadaşınla kaçırdılar. Beni uşağa kaçırdı. Uşaktan sonra geldi, getirdi.
Aa o arka...
Bir dakika bir dakika.
İki gün sonra teyzesinin yanında koydu.
Ali Avcı'yla bir dakika Yasemin.
Teyzesi
Yasemin Ali Avcı'yla ne yaptılar dedin?
Ali Avcıl oldu. Taksici Veli oldu. İkisi kaç, üçü kaçırdılar beni kız gene. Uşağa kaçırdılar.
Bir dakika Ali Avcı'yla bir, bir dakika.
Ben de uşağa kaçtım onunla.
Şu an hani şikayet ettiği, birlikte olduğunu iddia ettiği Ali Avcı'yla birlikte mi seni kaçırdılar?
Yani kız kere kaçırdılar beni. E, evlenmek için beni kaçırdı Ali. E, Ali Avcıl arkadaşı vardı, taksici Veli vardı. Bunlar kaçırdı beni uçağa. Ben de kaçtım, bunu severek kaçtım. E,
Severek kaçtın, birlikte kaçırdılar. Bir dakika, bir reklam aramız var, devam edeceğiz.
severek
Reklam arası. Şimdi tabii Yasemin'den dinledikçe, şimdi bak tek tarafı dinlemek nasıl olduğunu görüyorsunuz değil mi? Tek tarafı dinleyince sanki Yasemin başka bir adamla. Şimdi zaten o adamla birlikte kaçırmışlar bu kızı, severek evlenmişler. Yasemin evlendiğinin ilk gününden itibaren bir şiddet görüyorsun.
şey, bana e, uçak, uçakta otelde kızım ben. Alo. Alo.
Evet.
Alo. Alo. Alo.
Yasemin hep evlendiğin ilk günden beri mi şiddet görüyorsun?
Yok, ben, ben anladım. İki gün beni buradan kaçırdı, iki gün uçakladık. Ondan sonra Elif teyzesinin yanına geçtik. Elif teyzesinin yanındayken şiddet uygulamadı. Biz evlenmeye geçtikten sonra başladı bu şiddete. Elif teyzesinin yanında iki ay, üç ay durdum.
Evlendikten sonra başladı.
Ama Elif teyzesi bana eziyet etti. Hanımefendi. Bulaşık yıkadım, bulaşık yıkadıysam çarptı.
Ha.
Yemek pişirdiysem çöpe döktü. Ev temizliği yaptıysam şey etti. Ben Elif teyzesinin yanında duramadım. Bana doğru eziyet etti. Elif teyzesi, Elif teyzesine cik demedi bu. Benim hanımıma laf etme.
Tamam.
Bir şey deme demedi.
Yasemin, Yasemin sen gel buraya, biz güzelce konuşalım.
Ben Elif teyzesi bana
Şimdi zaten Ali de bak, şimdi Ali'ye bak, sinirlenince orada kalktı ayaklandı. Bir de gelseydin keşke benim yanıma. Neyse yani o zaman o da kendini belli etmiş oldu aslında, değil mi? Ayaklandığı için de kendi öfkesini ne kadar kontrol edemediğini belli etmiş oldu. Aynı zamanda da şimdiden de söylemiş olalım, kadına şiddete hayır. Herkes KADES uygulamasını indirsin. Adamlara acımayın. Size vuruyor mu? Çatmasın KADES gelsin. Girsin içeri girsin, şikayetçi olun. Şikayetinizi geri çekmeyin. Girsin ki bir bedel ödesin, cezası olsun. Şiddetin affı olmaz. Affettikçe daha da fazlalaşır. Bak şiddet uyguladı. Ne olacak, beni seviyor. Seven adam şiddet uygulamaz. Gücün varsa güçsüze vurmayacaksın. Kadın senden güçsüz, çocuklar senden güçsüz. Ee, gelip böyle şiddetin, böyle fiziksel gücünü kadının üzerinde uygulamayacaksın. Allah niye o sana fiziksel gücü verdi? Kadını koru, kolla, düşmanlara karşı kolla diye. Anladın mı? Kadını kollamaya kullanacağın gücünü. Programın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere.